Değerlendirme alacağız dedik. Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz bizimle olacak. Mert Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Özlem Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Ee, Mert Bey, e, nasıl değerlendirdiniz Merkez Bankası'nın kararını? Ee, hem sabit bırakmasını bekliyor muydunuz diye sormak isterim. Hem de tabii açıklamalardan neyi öne çıkarırsınız?
Ee, açıkçası benim açımdan sürpriz değil. Ben e, sabit bırakacağını düşünüyordum. E, piyasadaki piyasa profesyonellerin büyük bir kısmı da sabit bırakacağı varsayım üstünde duruyordu ama e, azınlık da olsa bir takım, bir grup e, geçen ayki faiz artışlarının devamına e, devam eder Merkez Bankası diye düşünüyorum. E, dediğim gibi benim açımdan sürpriz değil. E, verilen mesajlardan net. Ben e, faiz arttırım döngüsünün sona erdiğini, Merkez Bankası'nın artık para politikası yeterince sıkılaştı. Artık top maliye politikasında değil, topun maliye tarafına attığını düşünüyorum. Benim genel düşüncem bu. Dolayısıyla burada dikkat çekici tarafı şurası, özellikle Fed'in atacağı adımların bir miktar değişiyor olması, yani faiz indirim sayısının azalması ve sürenin öteleniyor olması. Kasım'daki Amerika'da yapılacak olan seçimlere dikkate aldığımızda acaba bizim açımızdan düşündüğümüzden daha geçe kalan, daha uzatılacak bir süreç midir faiz indirimleri için? E, dikkat çekici konu benim açımdan orası. Çünkü ben e, özellikle baz etkisinin devreye girmesiyle birlikte Merkez Bankası'nın faiz indirimi için e, istekli olacağını düşünüyordum ama dışarıdaki koşullar biraz şu anda Merkez Bankası'nı zorlaştırabilir. Ama dediğim gibi şu anda zaten otuz altı enflasyonun tutma ihtimali neredeyse sıfıra her geçen gün biraz daha yaklaşıyor. Önce onu söyleyeyim. Tabii şunu da eklemek lazım. Aslında geçen ay yapılan toplantıda Merkez Bankası faizi elliye çekti ama koridoru da düzelterek, ayarlayarak daha doğrusu e, fonlamayı yüzde elli üçe çekebileceğinin e, yetkisini cebine koymuştu. Yani bugün istese piyasayı elli ile değil elli üç ile fonlayabilir Merkez Bankası. E, dediğim gibi e, gelişmeleri göreceğiz ama e, top artık maliye tarafında, bütçe tarafında, orada yapılması gereken şeyler var. Orada yapılacak, atılacak adımların da özellikle yeni bir enflasyon baskısı yaratmaması e, konusu son derece önemli.
Peki bundan sonraki sürece baktığımız zaman e, şimdi faiz indirimleri biraz Fed'e de e, ve tabii e, jeopolitik riskleri de e, bir yandan da göz ardı etmemek lazım.
Tabii.
Aslında metinde de e, bir vurgu var buraya. E, şimdi bu süreçte e, özellikle Mayıs ayında enflasyonun en yüksek noktaya gelmesi ve e, daha sonra yılın ikinci yarısında dezenflasyonist sürece girilmesi bekleniyor. Hatta e, yayınımıza katılan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz özellikle Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında toplam yirmi puanlık bir enflasyonda düşüş izleyebileceğimizi söyledi. Şimdi tablo böyle olursa eğer yılın son yarısında acaba bir faiz indirimi söylemi olabilir mi? Ne dersiniz?
Şimdi Özlem Hanım, birincisi hikayeyi bence doğru okumak lazım. Şimdi para politikası belli bir yere kadar sıkılaştı. Yani geçtiğimiz Mayıs ayında sekiz buçuk olan politika faizi bugün yüzde ellilerde. Ee, ancak bu önümüzdeki dönemde Sayın Yılmaz'ın da ifade ettiği gibi e, yaklaşık yirmi puanlık bir düşüş söz konusu olacak gözüküyor. Oradaki hikaye de şu, yani iki aylık iki ayda neredeyse çift haneli dokuzların üzerinde enflasyon var seride. Seriden o veriler çıkacak, yerine bu yılın iki aylık verisi girdiğinde zaten bir düşüş olacak. Şimdi bunun bir baz etkisiyle enflasyonda düşüş olduğunu unutmamamız lazım bir kere. Yani bunun içinde bugün itibariyle uygulanan politikaların sonuçları gibi görürsek e, bence yanlış olur. Ama bir gerileme göreceğiz mi? Göreceğiz. Bir kez daha söyleyeyim, zaten enflasyon düşmesi de fiyatların düşmesi manasına da gelmeyecek. Fiyat artış hızının yavaşlaması anlamına geldiğini bir kez daha hatırlatayım. Açıkçası ben F E D tarafında ya da gelişmiş ülke merkez bankaları tarafında bir bozulma olmasaydı ve Merkez Bankası da kırk beşte faizini koruyabilseydi, enflasyon beklentileri bir tur daha bozulma olmasaydı ben son çeyreğe doğru gelirken e, bir faiz indirim döngüsüne Merkez Bankası'nın girme niyetinde olduğunu düşünüyordum. Bugün de hala aynı görüşteyim ama bu olasılığın biraz daha azaldığını, koşulların e, belki de bizden kaynaklanmayan, dediğim gibi yani F E D'den, Amerikan seçimlerinden, sizin eklediğiniz gibi teşekkür ederim, unutmuştum ben, jeopolitik risklerle birlikte hikayenin biraz daha e, olasılığın biraz daha azaldığını düşünüyorum. Ama şunu net biçimde söyleyebilirim ki e, erken adım atmamak lazım. Yani atılan erken adımın, bir erken adımın bize nelere mal olduğunu hep birlikte gördük. Önümüzde zaten seçimsiz bir süreç var. Anlıyorum, bu çok zorlu bir süreç. Herkes açısından e, yani bu kadar yüksek faiz e, pek çok kesimi zorluyor. Sadece hizmetler sektöründeki direncin talep konusunda bir miktar daha katı kaldığını zaten Merkez Bankası söylüyor. E, ama ben hala çantada bir faiz indirim olasılığının yılın sonuna yaklaşırken durduğunu düşünüyorum. Ama birkaç ay öncesine göre olasılığın bir miktar azaldığı görüşündeyim.
Peki şimdi e, önümüzdeki hafta bir kredi notu değerlendirmesi gelecek. E, bir yandan da e, tabii yabancı yatırımcılarla görüşmeler geçen hafta e, ilgi çekici görüşmeler oldu.
Evet.
Pek çok yabancı kurul, uluslararası kuruluşlardan da açıklamalar geliyor, özellikle T L varlıklara ilişkin. E, tüm bunlar bir not artışı ve tabii yabancı yatırımın da e, bir miktar daha artması e, fotoğrafı nasıl değiştirir?
Ee, söylediğiniz gibi ben bir not artışı bekliyorum. Aslında seçimlerin de bitmesiyle birlikte piyasanın genel beklentisi not arttırımlarının geleceği şeklindeydi. Not arttırım benim açımdan bir sürpriz olmayacak. Yapılan temasların son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Geri bildirimler e, önemli. Bir kere en önemli kısmı bir kez daha izninizle altını çizeyim. Seçimlerin bitmiş olması, seçimden çıkan sonuca rağmen bu politikanın bu kadroyla yürütülecek olması ve bir erken seçimin olmayacağının e, piyasa tarafından kabul edilmesi ve önümüzde dört yıllık bir sürecin olması. Bu elimizdeki bence en önemli çıpalardan bir tanesi. Yani yeni bir belirsizliği, yeni bir seçim belirsizliğini ya da politika belirsizliğini ortaya çıkartmayacak. Bundan sonrası artık doğru adımları atacağımız konusundaki mesajlar ki o mesajlar ilk ağızdan Sayın Cumhurbaşkanı tarafından zaten seçimlerin hemen ertesinde neredeyse nihai sonuçlar Yüksek Seçim Kurulu tarafından açıklanmadan verildi. Dolayısıyla ben bir not artışının geleceğini, buna bağlı olarak C D S'lerde bir rahatlamanın bir tur daha olabileceğini, yabancı yatırımcı ilgisinin devam edeceğini, paranın geleceğini ama bir tarafıyla bu işten daha fazla nemalanmak, daha fazla paranın yatırımcının gelmesini istiyorsak şu swap kanalı hikayesinin de en azından kademeli de olsa belli bir vadede e, açılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim açımdan e, yani ekonomik çerçevede kalarak söylüyorum bunu. Yabancının buraya gelmesindeki en önemli sorunlardan bir tanesi swap kanallarının şu an itibariyle hala kapalı olması.
Peki e, şimdi bir yandan da bu tabloda bir borsaya bakalım dilerseniz. Çünkü e, dokuz bin sekiz yüzün üzerine çıkan bir e, borsa izliyoruz şu an itibariyle.
Memnuniyetle.
E, Burada nasıl bir hikaye var? E, Daha doğrusu şu, neyi fiyatlıyor? Bu tablo bize neyi gösteriyor?
Ee, açıkçası yine dar bir bandın içinde sıkıştık. Yukarıda dokuz bin sekiz yüz elli, aşağıda işte dokuz bin dört yüz elli, dokuz bin beş yüz bu bandın içinde gidip geliyor. Ee, ama genel beklentinin iyimser olduğunu, yani iyimser senaryonun daha ağır bastığını söyleyebilirim. Buradaki temel senaryoda az önceki sorunuzu cevaplamaya çalışırken söylediğim buraya yabancı yatırımcı gelecek konusu. Burada iki şeyin için dikkatini çekmek isterim bizi izleyenlerin. Birincisi, eğer buraya yabancı yatırımcı gelecek beklentisinde ise bizi izleyenler ya da yatırımcılar bu ilginin özellikle borsa tarafında BIST otuz hisselerinde, öncelikle de banka ve holding hisselerinde olacağının altını bir kez daha çizmek isterim. Neden söylüyorum bunu? Çünkü Türk lirası bazında bakıldığında grafiklerde zirveler çıkıyor, rekorlar çıkıyor.
Ama insanların portföyündeki hisse senetleri sayısı, sayısal olarak söylüyorum, önemli bir kısmı zararda ve önemli oranda kayıplar var. Yüksek oranlı kayıplar var. Ee, burası işin bence yatırımcı açısından bir kez daha çok dikkatlice izlenmesi, takip edilmesi gereken konu. Ha, bunun dışında zaten buraya yabancı yatırımcı gelmez, biz burada kendi kendimize e, al gülüm ver gülümle devam ederiz diye düşünenler varsa o kendi tercihleri, bakış açıları ve stratejilerini ona göre kurabilirler. Ancak burada şunu da altını çizmek isterim ki dünyanın her yerinde borsa ve faiz birbirinin ezeli rakibidir. Şimdi bizim piyasamıza özellikle pandemi dönemiyle başlayan süreçte öylesine fazla sayıda yeni yatırımcı katıldı ki ve bu yeni yatırımcıların katıldığı dönem borsanın Türkiye'de alternatifsiz olduğu, reel faizin eksi altmışlarda yetmişlerde dolaştığı bir dönem. Gerçek manada otuz yıllık mesleki tecrübemle söyleyeyim, o günkü kadar hiç borsanın alternatifsiz olduğunu ben görmedim. Şimdi bu yeni gelen yatırımcıların e, hala geçmişte kalan alışkanlıkları ve bakış açıları var. Ama bugün öyle değil. Yani hep onu anlatmaya çalıştım. iki bin yirmi dört ile birlikte bambaşka bir oyun oynanacak. Kartlar tekrar dağıtıldı ve bu kartların içinde yatırımcının elinde artık bir faiz imkanı da var. Bugün bakıldığında parasal büyüklüğü ne olursa olsun elli altı elli yedi faizler dip olmak üzere mevduat faizleri var. Bunu nete dönüştürdüğünüzde aylık yaklaşık yüzde dört buçuklar ediyor ve buna dikkat etmemiz lazım. Yani özellikle kredili pozisyon taşıyan yatırımcıların çok dikkat etmesi lazım. Bir tarafta risksiz de yüzde dört buçuk var mevduatta. Diğer tarafta riskli de şu anki değerlemeler bundan çok daha yüksek bir getiri sunmuyor. Onun için demin anlattığım şeye tekrar döneyim. Sektör seçiminde ve hisse seçiminde yatırımcılar mutlaka araştırma bölümleriyle e, diyalog içinde olmaları ve lütfen özellikle rica edeyim pozisyonlarını almadan önce bir görüş alışverişinde bulunmaları. Bunca yıllık mesleki tecrübem bana hep şunu göster. Yatırımcı önce pozisyonu alır, alması yani kendi düşündüğünü alır. Sonra döner aracı kurumun araştırma bölümünden aldığı pozisyonun doğru olduğu konusunda bir teyit ister. Bunu terse çevirelim. E, bu pozisyonlar alınmadan yatırımcılar mutlaka bir şey yapsınlar. Ama şunu söyleyebilirim. Uzun vadede olumluyum ama bir genele yayılan yükseliş olacağını çok fazla düşünmüyorum. Ama bir taraftan da hayatın her yerinde olduğu gibi her tercihin bir vazgeçiş olduğunu, bugün e, borsada değil de Türk lirasında mevduat faizinde değerlendirenlerin bundan bir ay sonra cebinde risksiz ve e, net biçimde bir dört buçukluk getiri olacağını, dolayısıyla alınan riskin de bundan fazla getiri sunması gerektiğini en az onlar düzeyinde. E, bugünün piyasasında bakıldığında da kısa vade için söyleyeyim, bir kez altını çizerek söyleyeyim. Yani aylık yüzde on getiriyi bulmak da borsada bugünün koşullarında çok kolay değil.
Bir yandan da tabii zorunlu karşılıklarda bir düzenleme oldu kur korumalı mevduat cephesinde.
Evet.
Ee, onu nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle kur korumalıdan e, T L mevduata geçiş noktasında e, biraz daha hızlanır mı işler dersiniz?
Ee, ben oradaki hikayeyi biraz daha farklı okuyorum piyasadaki pek çok arkadaşımdan. Şimdi biraz yatırımcı davranışı ve psikolojisini bence anlamaya çalışmak lazım. Türkiye'de şartlar ne olursa olsun bir kere bir döviz tutan bir yatırımcı grubu var. Hatta bunlar belli bir yaşın üstünde insanlar genellikle ve kendi geçmiş hikayeleri, daha doğrusu ülkenin geçmiş hikayeleri onları belli bir vadede hep haklı çıkartmış. Dolayısıyla bu insanların davranışlarını olduğu gibi değiştirmek mümkün değil. Ee, onun için belli bir noktaya kadar konunun geldiğini düşünüyorum. Bugün Türk lirası ortadaki faizler hatta altmışların bile belli bir paranın üstüne göre e, söz konusu olduğu söyleniyor. Önemli bir getiriyi içerdiğini, bu yıl sonu için e, hatta önümüzdeki döneme ilişkin bir reel getiriyi de yatırımcıya sunduğunu net biçimde görüyoruz. dört yüz güne kadar varan mevduatlarda hala elli altı, elli yedi, elli sekizler var. Ama dediğim gibi önemli adımlar atılıyor Türk lirasını teşvik etmek için. Tabii diğer taraftan bir de bir stopaj tartışması var. otuz Nisan'da sona erecek o e, istisna devam edecek mi etmeyecek mi konusu. Ama ben kur korumalı mevduatta alınan bu adımın olası bir e, ya da mevcuttaki çıkışın ya da dövizden kur korumalı mevduattan T L'ye geçişin vitesini arttıracak e, bir etki yaratacağını düşünmüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Mert Yılmaz bizimleydi. Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı.